Tut abi. Evet arkadaşlar, silindir kapağını yaptık. Yarım saatten fazla. Nerede benim şu aparatım? Geri zekalının biri o kadar yağ filtresini sıkmış ki bu sökmedi. Kırılacak. Gücüm yetmiyor. Filtreyi deldik, getir ustam. Bak silindir kapağını yaptık arabanın. Yağsını değiştireceğim. Filtreyi deldik abi. Şimdi inşallah kopartmadan ee, haydi bismillah. Yırtılıyor abi. Nasıl sökecek biz bunu ya? Ne yapacağız? Emi kardeş. Egzozu geri söksen şu sistem manyağı sökmeden çıkmaz. Keşke önceden sökseydim, onun böyle sıkıldığını bileydim. Evet. Silindir kapağını. Bakın arkadaşlar. Hadi. Yok. Yok abi yok. La havle ve la kuvvete illa billah. Aliyyil azim abi ya. Dur. Bak görüyor musun? Esmiyor. Lastik bırakmıyor. Hadi. Gelecek. Şimdi.